Tabii ki çok keyifli sohbet, çok uzun e, sohbet edebiliriz Ayça. Ama e, tabii şunu merak ediyoruz. Yani hepimiz şunu merak ediyoruz. Hem dinleyiciler, izleyiciler hem de ben. E, kadın sağlığı ve yoga.
Evet.
Yani buna gelmek istiyorum. Çünkü ben bir jinekoloğum ve kadın sağlığı çok yakından ilgiliyim.
Evet. Evet. Evet.
E, sağlıklı yaşam ve kadın sağlığı çok yani ciddi manada ilgi e, duyduğum e, alanlar. Dolayısıyla e, yoga tabii ki çok popüler son dönemde. Ya bu popülaritenin altında ne yatıyor? Kadın sağlığı ve yoga e, senin için nasıl özetlenebilir? Kadınlar yoga yapmalı mı? Kimler yapmalı?
Hı hı.
Kimler yapmamalı?
Hı hı. Hı hı.
Menopoz döneminde mesela.
Hı hı. Hı hı.
Bizim için özel bir dönem. Çok menopoz öncesi dönem çok özel.
Evet. Evet.
E, jinekologlar için hastalar bize başvuruyorlar. İşte menopoza girdim galiba. Yumurtalıklarım tükeniyor. Şöyle mi olacak, işte böyle mi olacak? Telaşlanıyorlar. Yani biz şunu istiyoruz. Yani bu menopoz öncesi dönem ve menopoz sonrası dönem de kadınlar sağlıklı geçirsin. Sen bize neler önerebilirsin bu konuda?
Tabii. Şimdi e, Ali Hocam, e, işin açıkçasını söylemek gerekirse yoga hani e, erkeklerde ve kadınlarda gerçekten bedenin frekansını, çünkü biz bir enerjiyiz, yani bunu kabul ediyoruz artık, hani bilimsel olarak biz bir enerjiyiz ve e, dünyaya geldiğimiz andan itibaren işte bebek elinde tutuyorsun ya, orada böyle çok mutlu bir an yaşanıyor.
Evet. Hı. Evet. Evet.
O bebeğin e, diğer ruhani, hani inançlarımıza göre diğer ruhani e, alanla bağlantısı kesilip buradaki alana geçişi var.
Evet. Aslında muhteşem bir enerji.
Muhteşem, çok mucizevi bir enerji değişimi var.
Evet. Değişim var.
Anneden böyle bağı kesildiği andan itibaren dünyaya hediye ediliyor, sunuluyor ve muhteşem.
Aynen öyle.
Yani ben kadın doğum e, doktorlarına e, ayrı bir hayranlık duyuyorum. Çünkü o hani o bebeğe o yolculuk yaptırma hali, e, işte o beraber anneyle birlikte devam hali, onunla anneye ulaşabilme.
Çok teşekkür ederiz.
Çünkü e, gerçekten anne burada e, doğurgan olarak aslında çok basit. Yani hani sokakta böyle hamileler var. E, geçiyorsun, aa hamile veya bazen gözümüze bile çarpmıyor. Ama orada çok önemli mucizevi bir şey yaşanıyor.
Evet. Evet.
Bir bebek oluşuyor ve anne rahminde muhteşem bir mucize.
Muhteşem. Tabii detayları bilseniz mesela gerçekten orada bir takım hani detayları bilsenizden kastım şu. Ee, şöyle bir şey oluyor Mahir. Sen neden beni dinlemiyorsun bu arada?
Hocam ayar yapıyorum.
Detayları bilseniz aslında orada inanılmaz bir hani madde alışverişi, bazı hücrelerin işte bazı hücrelerden kendisini gizlemesi, bir yani kalp başlıyor, ondan sonra beyin oluşuyor.
Değil mi? İlk kalp e, emir veriyormuş hocam, doğru mu? Hı hı.
Beyin oluştuktan sonra yavaş yavaş işte beyin tabii ki belli bir aşamada otuz ikinci hafta civarında gelişimi tamamlanıyor.
Sonra işte çocuk e, yavaş yavaş kendine hükmetmeye başlıyor ve dünyaya hazırlanıyor.
Evet.
Bir enerji de var içeride ve o enerjiyle birlikte o beden bu dünyaya hediye olunuyor yani.
Muh- muhteşem. Yani mu- mu- çok mucizevi bir durum ve buna tanıklık ediyorsunuz.
Evet.
İlk nefes ben, beni çok etkiler mesela.
Evet, ilk nefes ona ta- değil mi? Yani şimdi ben de anneyim. Ee, ben de bir kız çocuğu annesiyim ve işin açıkçasını söylemek gerekirse hamileliğim süresince kendimi böyle bir yaratık gibi hissettim. Yani içimde bir şey büyüyor, algılayamıyorum. İlk bebeğim, hani Delfin'le e, aramdaki bağ falan filan çok anlayamadım. Daha sonrasında o bebeğin doğum hali, o kıpırdanmalarla ilk bir şeyler olmaya başladı.
Evet.
Sonrasında göz göze gelişimiz, işte getiriliş, bir merhaba deyişi ilk falan filan. Bunlar zaten muhteşem şeyler. Annenin e, hamile, e, şimdi kadında yoga şöyle çok önemli. Bedende ilk bu dünyaya geldiğinde frekansımız çok farklı geliyoruz biz, tertemiz. Yani birazcık da böyle hani inançlarımızla bağdaştırırsak falan muhteşem bir e, melek geliyor.
Evet.
Nur ışığında bir melek geliyor ve o sonrasında bu dünyaya uyum sağlamaya çalışıyor. E, frekansı bozulmaya başlıyor doğal olarak.
Evet.
Yani gündelik hayatındaki bu gerçekten mekanik durumlar olsun, insanın zihninin buraya adapte, bu dünyaya adapte olma olayı olsun. İşte emirler verilmeye başlıyor anne baba tarafından, şunu yapma şöyle yap falan, uyumlanmaya, özgür bir ruh uyumlanmaya çalışıyor. Ee, ben kızım için şöyle bir cümle kullanmıştım. Ben onun sahibi değilim, ben onun rehberiyim. Daha önceden dünyaya geldim, dünyayı öğrendim, ona ne yapılacağını anlatmak için gönderildim Allah tarafından ve ben ona şimdi doğum anından itibaren böyle yemek yenir, şöyle yapılır, İnsan üzülünce ağlar, gülünce işte sevinince güler.
Evet.
Bunları öğretmek için daha öncesinde geldim. Yoga, insan işte bu yoga o kadar güzel e, destekledi ki bunları, e, benim bu ilkel düşüncelerimi diyeyim, daha sonrasında çok güzel destekledi. E, bu frekans e, ilk işte bebek doğuyor ve hareket etmeye devam ediyor, hayatında yürümeye devam ediyor. Zihin, kalp e, ve beden frekansı diyoruz biz buna. Dağılmaya başlıyor. Aslında derli toplu bir top bu, ışık bu.
Hı hı.
Sonrasında kalp başka bir yere gidiyor. E, zihin başka bir yere gidiyor frekans olarak ve beden frekansı değişiyor.
Evet.
Biz yoga ile bunların hepsini bir araya getirmeye çalışıyoruz tekrardan. İşte hani kalbinle düşün cümleleri, işte zihnine uyma, aklına uyma düşünceleri, işte bedenin hastalanma halleri. Yani beden niye hastalanıyor? Çünkü olması gereken frekans farklılaşmaya başlıyor. Yoga işte ne yapıyor? Herkes için bu frekansı tekrardan toparlıyor, yükseltiyor ve dengeliyor.
Evet, ne güzel.
Hamilelerde de e, şimdi anne böyle İlk haberi alıyor, çok heyecanlı, bebek gelecek, her şey yolunda gidecek, kesinlikle.
Evet, çok verdim bu haberi. Onun için çok <laughs> bu mutluluğu iyi biliyorum.
E, mu- muhteşem bir şey yani. E, o yüzden de şimdi annede bir sürü endişeler başlıyor. İşte ben bu bebeği taşıyabilecek miyim? Bedensel olarak yer çekimine karşı zaten artık omurgada falan bir sıkıntı olmaya başlıyor.
Evet.
Çünkü ilerleme durumunda.
İlerleyen haftalarda.
E, bedene, anne ilk önce bedeniyle başa çıkmaya çalışıyor. Sonra arkasından e, işte ruhani durumlarıyla başa çıkmaya çalışıyor. İşte bebeğe bakabilecek miyim?
Evet.
Ay ben ne yapacağım? İşte ay bedenim çok mu çirkin? Ay omurgam mı rahatsızlandı? Ay acaba ben bunu doğurabilecek miyim? Hani ben kendi hislerimi çok şu an aktarıyorum size.
Evet, çok iyi anlıyorum.
Bunların hepsini yaşadım çünkü. Bunların hepsini yaşadınız biliyorsunuz çevreden.
Evet.
İşte yoga ne yapıyor? Annenin bedeniyle, o bebeğiyle, bedeniyle, kendi kalbiyle olan frekansının hepsini uyumlamaya başlıyor.
Yani bu prenatal dönemde yapılan, işte doğum öncesi yapı- dönemde yapılan yogadan aslında kibarca.
Prenatal dönemde aynen, aynen. Evet. O, o kadar güzel bebeğiyle bağlantıya giriyor anne, farkına varmaya başlıyor, bedenini seviyor, yogayla kendinin farkına var.
Evet. Ne güzel.
Her şeyden önemlisi zaten farkındalık. Yani farkında olmayı çok istiyoruz biz bu hayatta.
Evet.
Hep diyoruz ki farkında olun, her şeyin farkında olun, tadını çıkarın. Bu her saniye çok değerli. Ben mesela hamilelerime, gebelerime böyle derste diyorum ki lütfen her saniyenin tadını çıkarın. Yani bu bebeğinizle olan bu dokuz aylık sürecin, yolculuğun tadını çıkarın.
Evet.
O yüzden de rahat doğum sonrasında.
Peki bir şey soracağım. Yani bu farkındalık dedin ya. Bu farkındalık acaba yoganın sayesinde kazanılan ya da normalde insanın hayatında olan farkındalıktan bahsediyorum. İnsana aşırı bir sorumluluk bilinci kazandırmış olabilir mi? Yoksa dengeli bir farkındalık mı oluyor bu yoga sayesinde?
Evet, çok güzel, çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Mahir beğendi mi soru?
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
<laughs>
Şimdi hocam düşüncelerime tercüman oldu sanırım.
Evet, evet. Evet. Aslında e, biz dünya üzerine geldiğimizde e, her şeyin farkına vararak geliyoruz. Bebek doğuyor.
Evet.
E, bebek annesi iki metreye kadar annesinin kokusunu alıyor.
Hmm.
O yüzden de iki metreye kadar anne kokusunu aldığı için de hiç endişelenmiyor. Anne odanın içinde dolaştığı süre içerisinde bebek sağlıklıysa, anne de sağlıklıysa hiçbir sorun yok.
Evet. Sorun yok.
Nasıl hani e, böyle yavrularda, hayvanlarda bunu daha çok yaşarız. Anne böyle gözler kapalı bulmaya çalışır hemen ilk doğar doğmaz.
Evet.
Aynı şey aslında iki metreye kadar annenin kokusunu alıyor. O yüzden de annenin orada varlığı, çünkü hiçbir şey görmüyor ki, gözler görmüyor, kulak yeterince daha gelişmedi, uyumlanmadı dünyaya.
Muhteşem. Hmm.
Annenin kokuyu alarak rahat ediyor ruhen.
Evet.
Orada sakinliyor. Şimdi ben mesela gebelere diyorum ki lütfen böyle hani eğer mutfağa gitmek zorundaysanız, başka bir yere gitmek zorundaysanız kıyafetinizi koyun altına. O koku devam etsin, endişelenmesin, paniğe düşmesin.
Hmm. Evet. E bu yani evet, farkındalık ve yoga eğitimi sırasında aslında yoga yaparken de Belki anneleri de biraz hazırlamış oluyoruz genç hanımları.
Bu bir farkındalık. Çok güzel bir, evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle. Bunların hepsini zaten anlatıyoruz, konuşuyoruz. Yoga sırasında bunları bahsediyoruz.
Evet.
Lütfen diyorum hani eğer gidecekseniz de bir şeyinizi koyun. Şimdi çocuk farkındalıkla doğuyor zaten. Biz sonradan farkındalıklarımızı kaybediyoruz. Olması gereken farkındalıklarımızı dünya dertlerine düşerek işte şunu yapalım, buraya gidelim, ona gidelim, işte başkası hakkında konuşarak falan kaybediyoruz. Bu yetiyi kaybediyoruz.
Peki yoganın spiritüel faydalarından biraz bahsettik ama ben hani bedensel yaptığımız egzersiz e, veya işte yoga e, figürleri, hareketleri, bunların faydalarından da biraz bahsetmeni istiyorum aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki e, hem spiritüel olarak hem bedensel olarak yoganın hakikaten, yani en azından gebelik yogasının, prenatal yoganın faydaları so- sohbete çok veya yani bir sürü şeyler anlatılabilir.
Evet. Yani.
Ama e, bedensel olarak da e, yapılan hareketler gebeyi ve bebeği koruyacak şekilde. Özellikle yani normal bir yogayı e, bir hamileye uygulayamazsınız. Yani o kadar hassas ki e, zaten normal bir yoga asanalarını, asana burada e, duruş demektir, Sanskritçe bir kelime.
Hı hı.
E, Hindistan yani Hindistan e, kelimesi, e, diliyle ilgili bir kelime.
Evet. Evet.
E, bu asanaları normal bir bedene uyguladığınız asanayı bir anneye uygulayamazsınız. Kasıkta hareketler var, e, bedende hormonlarda değişme var. Onu bırakın, ben yogadan sonra on dakikada kadar normal, yani bedenleri bile bir dinlenmeye alırım. Çünkü o kadar hormonal ve e, kan akışındaki değişimler yaşanıyor ki hani o kişiyi hemen gönderemezsiniz. Biraz dinlenip yeniden fabrika ayarlarına geri dönmesi gerekiyor ki sağ salim gönderesiniz.
Hmm. Yani yoga çalışmamız bitti. Hemen insanları normal hayata, sokağa bırakmıyoruz.
Dinlen, evet.
Bir süre bir hani gözlemlememiz gerekiyor.
Mümkün değil. Mümkün değil. Gözlemlememiz gerekiyor. Çünkü çok değişiklik oluyor. Normal hayatınızda mesela sürekli böyle aşağı eğilip yukarı kaldırmıyorsunuz kafanızı. Ama yoga sırasında bunları çok yapıyorsunuz.
Ben bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Yani e, yoga tabii ki gebelik ve yoga uzun dakikalar, saatler konuşabiliriz belki ama e, başka bir e, videomuzda daha detaylı bilgi alacağım e, senden inşallah.
Hı hı.
E, bence izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz de merakla bekleyeceklerdir.
Evet, yani bundan sonra zaten e, hangi hareketler, e, spiritüel olarak neler olur, nefesin faydaları daha detaylı bir şekilde.
Daha detaylı konuşma şansımız olacak.
Hocam çok hoş bir söyleşiydi. Soluksuz dinledik Ayça Hanım. Çok teşekkür ediyoruz. Hocam çok güzel sunuyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Senin senin koltuğunda gözün var mı?
Sizi izlemek keyif.
Hayır.
<laughs> Hocam siz koltuğunuza evet, evet.
<laughs>
Hocam ben de senin koltuğuna o zaman göz dikeyim de şöyle böyle
Ulaşırsam
Tabii.
bir hani
<laughs> Her zaman.
Evet, yüksek enerjili güzel bir program oldu. Birinci bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda takipçilerimizle paylaşacağız. Çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için.
Estağfurullah, namaste. Teşekkür ediyorum.
Namaste.
Ruhum ruhunuzu selamlıyor.
Namaste. Ben çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, yine bekliyorum. Ee, sevgili dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz, bizi takip etmeye devam edin. Güzel videolar, güzel paylaşımlar için burada olacağız.